Yeni bir günden merhabalar. Kalktım, kahvaltı hazırladım. Bugün çemen yaptım kahvaltıda. Evet. Hazırlandım, çıkıyorum şimdi. Hatice teyzeme gideceğiz. Orada toplanacağız. Ben aslında ayaklarım, bacaklarım çok iyi değil. Gidemeyecektim ama teyzem gel dediği için kıramadım. Şimdi İsmail geldi beni almaya. Şevval alacağız. Oradan da teyzeme geçeceğiz. Benim motor yatıyor burada. Burası kırıldı. Başka yerde bir şey var mı? Ona hiç bakmadım. İlk defa dışarı çıkıyorum şimdi. Ama İsmail hangi tarafta onu bilmiyorum. Büyük bir ihtimal dere kenarında. Çünkü burada yok gibi. Biz geldik. Teyzem de vardı, diğer teyzem. Şimdi annem geldi mi bilmiyorum. Şimdi bayağı <laughs> yüksekmiş orası da. Ben geldim birkaç kere de 8. kat olduğunu.
Asansör hızlı geldi.
Evet. Bizimki çok yavaş değil mi?
Evet.
Evet.
Bak yan taraf çoktan çıktı.
Beni arıyor. Ben İsmail'i arıyorum şimdi. Burada bekliyorum. Evet, biz şimdi geldik. Oturduk masaya.
Ben
Kızlar.
Hatice ablam hepsi de öyle biliyor ben ya. Hepsi de öyleyim ben.
<laughs>
az dur dur dur. Dur dur.
Kaderciğim.
Anneme şimdi tabak mı yapıyorum ben?
Ha, yap da ver bari.
Tamam.
Arkayı gösterme sen.
Yok, gözükmüyor.
Ablamlar gibi burası.
Yok, gözükmüyor. Tanemi
Tanemi getirdi okuldan, ondan sonra bize almaya geldi.
Hı.
Anam çok acıdı ya. Aha, bıçak vurdu kemiğe.
Anlıyorum seni. Aynı dert bende de var.
Kemiğe bıçak vurdu. Oy, oy.
Evet.
Aha takıldı. Yani şey vurdu şey.
Takıldı.
Şey takılıyor şey. Platin takılıyor. Platin. Resmen hissediyorum bıçak kestiğini. Ben burada oturayım.
Sen evet, biz şimdi çıktık. Anneme geçeceğim.
He.
İkimiz de topal topal.
İkimiz de tamam. <laughs>
İkimiz de topallıyoruz. <laughs> Şunlara bak, kedi köpek gibiler.
He.
Çekişiyorlar. Ay.
O da bizimle Kur'an'a geliyor ama.
Evet.
Evet.
Ay.
Baran da bizi almaya geldi. Ha.
Teyzemlerden çıktık. Şimdi anneme geldim. Buradan önce dükkana geçmiştim. Biraz dükkanda oturduk Şevval'le birlikte.
Biz kapıda ne kadar bekledik biliyor musun?
Vallahi.
Sen haberin var mı bundan?
Ha evet, Şevval söyledi sonradan.
Biz kapıda yarım saatten fazla oturduk biz. 40 dakika falan oturduk.
Oo.
Çünkü Bahar şey vermeye gitmişti ya hani.
Hı hı.
Elektrik faturası.
Fatura ödemeye.
İlk defa bende çanta yoktu. İlk defa. Omuzumda çanta yoktu. Bahar'a vermiştim her şeyi. Anahtarı falan.
Vallahi.
O şekilde unuttuk Bahar'da. Bahar'ı hani elektrik vakti geçmesin ödesin diye.
Yani dedim hatta çocuk dedim kesin dedim üşüdü dedim.
Montunu giy diyorum. Diyor ki giyemedi çünkü neden?
Giymedin değil mi? Tamam.
Altım yere oturduğum zaman daha çok üşüyor. <laughs> Montun üstüne oturuyor.
İçeride otursaydın, içeride şey var diye keşke orada otursaydın.
Ondan sonra kimin içerisinde?
İçeride oturak yok mu? Kapının girişinde.
Biz abi kapının önüne geldik giriş.
Ha burada mı oturdunuz?
Bir ara altta oturduk. <laughs> Biraz 15 dakika falan orada oturduk.
Hmm.
Çünkü orada aklımıza geldi.
Hı hı.
Benim aklıma geldi. Sonra yukarı geldik. Çok maceralı bir şeydi ya. Kapıda <laughs> arkadaş dilenci gibi gelen geçiyor, giden geçiyor. Biz oturduk. <laughs> Kendi evimin millet duysun yani. Kendi evimin dilencisi oldum. Oturayım kapısında dedim. Ay yok, elinde bir şey yok, giremiyorsun. Bahar'a telefon açtım. Bahar dedi tamam ben dedi az boya alayım ödedim dedi. Boya alayım şey alayım geleyim dedi. Şeye bineyim geleyim dedi dolmuşa. Tabii o boya kendine bakarken <laughs> dolmuş gelene kadar bayağı bir zaman geçti.
Çıkıyor diyor.
Tamam çıkıyorum.
Çıkıyorum diyor.
Bayağı bir zaman geçti. Ondan sonra Bahar geldi bizi kurtardı, içeri attı. İçeride ısındık.
Tamam bıraksın anahtarı gitsin, iniyorum ben.
Anahtarı bıraksın gitsin diyor.
Ne anahtarı? Baran mı?
Hı hı. Araba.
Arabaya çekmeye yer yokmuş.
Aa diyorum evet o zaman geçeyim ben.
Ha.
Baran geldi. Şöyle, ay Erkan, Erkan da teyeddüdünde bana arabayı al dedi.
Ha.
Sen dedi kendin dedi gel dedi. Bu ben götüreceğim.
Arabayı sen mi götürüyorsun?
Ben inşallah
Tek topal ayağınla.
<laughs> götürürüm herhalde ya.
<laughs> Topal topal.
Biraz canım acısa da götürürüm diye düşünüyorum.
Ama dikkat et, Allah korusun bak dikkat et.
Tanem.
Şeye benzetme.
Tanem burada kalmak istedi ama Tanem ödevini de yap tamam mı kızım?
Bir tane.
Ben sana atarım ödevini.
Tanem beni bırakamıyor.
Anne şu an yapmıyor.
Sen bunun telefonunu verdin ben.
Efendim? Hadi görüşürüz, öptüm.
He.
Şimdi telefon geldi. Buna teslim edecek şimdi Baran arabayı Bahar diyecektim bak sağ seni hep benzetiyorlar.
Sevilcan.
Sevilcan'a teslim edecek. Sevilcan'a. Bu şekilde aman dikkatli git kızım. Aman kızım, aman kızım. Aman gözünü seveyim aman.
Görüşürüz.
Korkutma yüreğimi.
Tanemciğim öpeyim mi?
Hoplatma yüreğimi.
Hadi abim bekliyor anneciğim. Hadi. Görüşürüz anneanneyi üzme, tamam mı?
Tamam.
Hadi yavrum aman dikkat et.
Evet. Hadi öpüyorum. Hadi görüşürüz.
Öptüm, dikkat et. Ha, dikkat et giderken.
Tamam.
Tamam.
Evet, yemeğimiz hazır. Bu şekilde bu benim yaptığım turşu.
Çok kötü aslında ya. En güzeli koparmıştı.
Eve geldik. Erkan hamsi kızartıyor. Ben de şimdi böyle soğan salatası yapacağım. Sumaklı bir şekilde. Bir yandan da sofrayı kuracağım. Yeterli mi böyle?
Evet, şey.
Turşu.
Turşu ne olacak?
Turşuyu da koyacağım.
Yani ben söylediklerimi bu kadar şey sonra inanmamanız, yani kale almamanız çok da yani artık yapacak bir şey yok. Ben yine diyorum. Bu çocuk aklıma geçtiği gün dava açacağım ben bu kadına. Yani o çocuğu bir şekilde alacağım ondan.
Çocuğu saklıyor. Ben öyle düşünüyorum. Siz de düşünüyorsunuz. Babadaki rahatlığı görünce inanılmaz rahat çünkü. Çünkü çocuğun nerede olduğunu biliyor. Ya da başına ne geldiğini biliyor. Ya da nerede olduğunu biliyor. O yüzden o kadar rahat yani. Çok soğukkanlı. Bir araya gidelim, devam edelim.
Yaptığım turşuları şimdi koyacağım. Erkan bayağı yedi turşu.
Aşkım olacaksın bir akşamüstü karşılaşın.